Merhabalar. Yine kat mülkiyeti ile ilgili bir konu seçtim ve sizlerle paylaşmak istiyorum bilgilerimi. Kat mülkiyeti kanununa göre yaşanan yönetimsel problemlerde kat malikleri mi mağdur, yönetimler mi mağdur? Bugünkü konumuz bu olsun istedim. Çünkü epey bir zamandır işte videolardan olsun, genelde telefonla veya mail yoluyla yazanlar olsun, baktığımızda hep yönetimsel veya işte kat maliksel durumlar, birbirini anlamama veya kanunsal olarak bilgi boşluğundan kaynaklı sıkıntılar bazen olayları en üst seviyeye tırmandırıyor. Ve bununla ilgili Türkiye'de birçok yere gidiyorum, çağrıldığım yerlere. Herhangi bir bedel almadan sadece orada bilgi aktarımı yapabilmek, kendimi geliştirebilmek, o insanlara faydalı olabilmek adına bunları yapıyorum. Ama baktığımızda genel işin kaynağı şu. Yönetim yapan kişiler hatırla mı seçilmiş, gönülle mi seçilmiş, sırayla mı seçilmiş, parayla mı seçilmiş, her neyse bunlar tamamen bilgisiz. Diğer tarafta malikler, hakkını aramaya çalışan malikler. Bunlar da tamamen bilgisiz. Çünkü bizim Türk toplumunda okuma diye bir olayımız yok arkadaşlar. Yani biz arabamızı alıyoruz, törbosunu açıyoruz, kullanma kılavuzunu hatmediyoruz baştan sona kadar. Arabanın hangi düğmesi ne işe yarayacak, yolda ne yapmam gerekiyor veya işte arabamı korurken nasıl korumam gerekiyor gibi. Ama ev almışım ben ya, ev. Dört camını açık bırakmışım, kapılarını kilitlemişim, ev aşağıda hırsız mı, arsız mı kim girecekse girsin içine diyorum. Ben kanunları başta bilmem lazım ki herkese ona göre alacağım varsa alacağımı sorayım, vereceğim varsa vereceğimi sorayım. Ama yok. Malikler, vay efendim yönetim bize sormadan nasıl toplantı yapar? Halbuki yöneticinin görevlerinde KMK 35'te var. Yönetici istediği zaman toplantı yapar diyor. Kimseye sormaya gerek yok. Bunu bilmediği için bu soruyla geliyor. Aidatımı nasıl yükseltirsiniz diyor. Aidatın ne olduğunu bilmiyor vatandaş. Aidat nedir? O binaya ait giderlerin toplamının daire sayısına eşit veya arsa payı olarak bölümüdür. Yani burada aidatın yükselmesi, alçalması elektriğinize, asansörünüze, tedarikçinize, suyunuza, çalışanınıza, asgari ücrete gelen zamla alakalıdır. Ve buna eğer oturup Türkiye genelinde %90'ı böyle yapıyor. Bu sene aidatımız 200 lira. Seneye ne yapalım arkadaşlar? Bir tanesi oradan 300 olsun. Diğeri bu taraftan 250 olsun. Ha, hadi olmadı, ortada 275'te birleşelim. En büyük hata bu işte yaptığınız. Yani aidat bir açık arttırma salonunda bir eski antika eşyaları gibi müzayedeyle artırılmaz veya eksiltilmez. Aidat gider kalemleriniz belirlenir. Personel, tazminat, SSK, varsa yönetim, işte muhasebe, şu bu, elektrik, su, asansör ve toplamını alırsınız. Kaç daire ise yönetim planına bakarsınız. Eşitse eşit dağıtırsınız. Arsa payı ise arsa payı, metrekare ise metrekare. Bunu yapmadığınız için hiçbir zaman kavganız, dövüşünüz eksik olmayacak.
Diğer tarafta yönetimler, seçilmiş adam kıramamış komşusunu. Ne olursun bu sene sen yap, seneye ben yaparım. İşte şu çarkı çevirelim. Peki demiş. Ama adam işi başından aşkın. Muhasebesel bilgisi yok. Sayısalı yok. Sözelci adam. Hesap kitap yapmayı bilmiyor. İşletme projesi çıkartmayı bilmiyor. Para toplamayı bilmiyor. Veya bunları harmanlayıp işte işletme defterini, karar defterini tutmayı bilmiyor. O bir sene yöneticilik yapmak zorunda bırakılıyor burada. Ha, bununla ilgili kanun tekliflerinde bulunuldu mu sektör temsilcileri olarak? Bulunuldu. Sonuç ne çıkacak belli değil devletin elinde. Ama Türkiye'nin her yerinde konutlar var ve tamamen ben buradan yetkililere de sesleniyorum. Vergi kaçağı var, kötü yönetimler var, usulsüz işler var ve bunlar %80, %90 oranlarında, bilginize diyorum. Bunu her yerde de söylüyorum. Nasıl vergi kaçağı var? Ben yöneticiyim, aldığım hizmet karşı veya mal karşı fatura olmak zorundayım. Fatura almıyorum. Karşı tarafında işine giriyor ama ben apartman hesabından ya da elden ödeme yapıyorum. Alın size vergi kaçağı. Bana fatura kesilmedi. Ha, fatura kesilse %18 malik olarak mağdur ediyor beni ama ödemek zorundayım. Çünkü ben aldığım KDV'yi kullanamıyorum. Devletin burada da KDV'yi %1'e düşürmesi lazım. Bununla ilgili de çalışmalar yapıldı. Ancak hiçbir şekilde sonuca gidilmedi. Bu kadar büyük bir kaosun içinde siteler ve binalar yönetilmeye çalışıyor. Kimler tarafından? Ya kat malikleri tarafından. Aman sıkalım, dışarıdaki bir profesyonel yöneticiye 3 kuruş nasip olmasın, biz burayı hallederiz. Ne halledersiniz diyorum. Oradaki asansörün riskini bilmiyorsunuz. Oradaki çalıştığınız kişinin riskini bilmiyorsunuz. Oradaki tazminat hukuku konularını bilmiyorsunuz. Kişi nasıl borçlandırılır borçlar kanununa göre bunu bilmiyorsunuz. Medeni hukuku bilmiyorsunuz. Cari kart hesabı açmayı bilmiyorsunuz. Oradaki oturan kişilere göre tapu kayıtlarına bakmadan cari hesap açıyorsunuz. Yarın alacağınız olduğu zaman gidip o kişiden alacak talep ettiğinde ben buranın sahibi değilim ki kardeşim, tapu benim adıma değil diyebiliyor. Bunları bilmediğiniz halde bir profesyonel çalışmıyorsunuz. Koskoca siteleri rezil ediyorsunuz. Planlama olmadığı için para toplama olayı da olmuyor ve devamlı surette birkaç sene sonra bir bakıyorsunuz çalışanla problem yaşamışsınız, hadi tazminat öde. İşte binanın makine tesisatıyla ilgili bakım yapılmamış, hadi para öde, demirbaş öde, onu öde, bunu öde. Ne oluyor? Buraya kadar geldiğinde bütün yönetim şirketleri veya bütün yönetici yapanlar sahtekar gözüyle görüyorsunuz. Halbuki sahtekarlık yok burada. Bilinçsizlik, okumamazlık, hakkını aramamak var. Siz kat maliki olarak hakkınızı aramadığınız sürece kötü yöneticilerden kurtulamazsınız. Altını çizerek söylüyorum.
Kat malik hakkını hukukunu bilecek ki oraya seçilecek yöneticiden ne istediğini bilebilsin veya ona ne yaptıracağını bilebilsin. Ha, oradaki yönetici de eğer kötü niyetliyse, malik hakkını bilmiyorsa bugün bir çalarsa yarın 10 çalacak, 100 çalacak. Bundan kimsenin şüphesi kuşkusu olmasın. Dolayısıyla neymiş? İşin özetine baktığımızda malikler haklarını bilmediği için, kat mülkiyeti kanununu hayatlarında bir tek sefer okumadıkları için her gelen yöneticinin yaptığını eleştirmek zorunda ya da kabul etmek zorunda kalıyorlar. Veya yönetim firmasının. Dolayısıyla ben bilmediğim şeyi sorgulayamıyorum. Yönetim bakıyor ki burada sorgulayacak zaten kimse yok. Hepsi şeylik, Allah'lık derler ya. Ben diyor buradan bugün 1000 çaldım, yarın 10.000 çalayım. Sistem de yoksa orada bir dijital sistem. Kimse takip edemiyorsa hesaplarınızı, banka hesaplarınızı gireni çıkanı, alın size vatandaşa bir gelir kapısı. Bununla ilgili o kadar çok mağdur siteler var ki. İstanbul'un birçok bölgesinden telefonlar alıyorum. Özellikle Avrupa yakası, Anadolu yakasında da var problemler ama Avrupa yakasında had safhada. Akdeniz bölgesinde, yazlık bölgelerde, Ege bölgesinde, Doğu Anadolu'daki TOKİ'lerde biz buralara gidiyoruz, görüyoruz. İnsanların ne şekilde soyulduğuna şahit oluyoruz. Ama fikir soruyorsunuz bize veya fikir soruluyor, anlatıyoruz. Diyoruz ki bakın buradan başlayacaksınız, reçeteniz bu. Ki bu reçeteyi yazdırmak için para da ödemiyorlar bize. Para da talep etmiyoruz. Diyoruz ki ortam düzelsin, bizim rakiplerimiz de düzgün insanlar olsun, kötüler bertaraf olsun gitsin. Tek amacımız bu bizim firma olarak 22 yıldır. Ama bunlar yapılırken yazdığımız reçeteye uymuyorsun. Bakıyoruz, diyoruz ki bu defter tasdiksiz, ara tasdik görmemiş. Başta bunu düzeltmeniz lazım. Ne yapacağız? Gidin notere yeni defter çıkartın. Ay çok para gider. Ya 100 lira gidecek ona. Bundan feragat ediyor. Diyoruz ki bak işletme projesi yapmamışsın. Bunu tebliğ etmemişsin. Postane masrafları çok. Evrak başı 22 lira, o yüzden WhatsApp'tan yazdım. Yaz kardeşim. O zaman bana niye soruyorsun ne yapacağım diye? Borcunu toplayamazsan, işletme projesi yapamazsan, toplantını bildiremezsen, dolayısıyla tebliğ edemezsen bu kişileri nasıl borçlandıracaksın, nasıl para toplayacaksın? Yani zaten para toplamayınca, çark dönmeyince bu sefer şikayetler başlayacak, tukaka olacaksın. Bu arada elden para alıyorsan, elden de para ödüyorsan, herhangi bir genelkurul kararın ya da işletme projen yoksa, bunun üstünden gitmiyorsan al sana en büyük hırsız sensin. Sen ne kadar dürüstüm dersen de ben seni işletme projesi yapmadığın için, yönetici görevini yapmadığın için sana hırsız diye hitap etmek zorunda kalırım. Kötü niyetli olmasan bile. Ama bunlar var Türkiye'de. Bakın büyük mağduriyetlere bakın. Kentsel dönüşüm olayı var Türkiye'mizde. %92'si şu anda daha dönüşmedi Türkiye'nin. Biz de bu konuda eğitimler alıyoruz, seminerlere katılıyoruz. İleride buna dahil olmak istiyoruz. Ama baktığımızda hep kaosun başı kat malikleri. Bir sürü ada şeye girecek, dönüşüme girecek. Malikle anlaşacak olan müteahhit veya devletin firmaları, TOKİ gibi firmaları anlaşamıyor adamla. Adam dairesini almış zamanında arsa payına bakmamış. Aynı binada arsa payı çok yüksek yerler var. Kendisine Çeyreğin çeyreği düşüyor. Ben diyor vermem burayı. Nasıl vermezsin? Mecbur vereceksin kentsel dönüşüm kararı çıktığında belli bir oy potansiyeliyle. Ben diyor buradan bir daire isterim. Ama arsa payını bunu anlatamıyorsunuz. Günlerce anlatamıyorsunuz ne olduğunu. Ben de hep söylüyorum. Tapu almadan evvel bir, site yönetim planınıza bakın tapudan. İki, arsa paylarınıza bakın. Bunlara bakıp bir uzman görüşü almadığınız sürece de ne daire alın ne de bir yere gidip de hadi burada ben haklıyım deme lüksüne girmeyin. Dolayısıyla sizin anayasanız, yönetim planınız, diğer tarafta da arsa paylarınızda o daireyle olan ilgili hakkınız. Dairenin metrajı sizin topraktaki metrajınızla bir değil. Bunlar anlaşılmıyor Türkiye'de. Yani kısacası kardeşim ben şunu söylüyorum. Okumuyorsunuz, okumuyoruz. Türk toplumu olarak okumaktan uzağız. Ha, okumayalım, hikaye, roman, masal okumayalım ama kendi malımızla ilgili okumaktan niye bu kadar aciziz ben bunu anlamıyorum. İşte örnekler veriyorum zaman zaman. Araba alıyorsun, torpidosunu açıyorsun, kullanma kılavuzunu okuyorsun. Telefon alıyorsun, sonuna kadar okuyorsun ne özellikler varmış, sonuna kadar nasıl faydalanacağım. Ya ev alıyorsun, ev, gayrimenkul Türkiye'deki en büyük yatırım, en pahalı yatırım. Yıllarınızı veriyorsunuz, 20 yılınızı, 30 yılınızı borçlanarak veya para biriktirerek. Ya bunun bir kullanma kılavuzu var tapu dairesinde. Aç mübarek şunu bir oku. Yönetim planında ne yazmış? Burada ne gibi hakların var? Arsa payına bir bak. Yani ver oraya harcını hurcunu tapu dairesine, al bunu. Almak bu kadar zor değil. Ondan sonra git evi alacaksan mal sahibiyle pazarlığını bitir, imzanı at. Ha, ondan sonra bunlar yapılmayınca da yandım anam olunca da ben nasıl kurtulurum bu işten? Özellikle çatı katı daireler bu konudan müzdarip. İşte daireyi satarken vatandaş satmış çatı senin diye. Sonra bakmışlar çatı ortak alan. Mal sahipleriyle, diğer maliklerle sıkıntılar var. Bazen denetçiler, bizde çalışan denetçiler, profesyonel olarak hizmet verdiğimiz binalarda denetçiler, nasıl söyleyeyim ben size, şey kalıyor. Korkak, ürkek, apartmandan bir tanesi çıkıyor kötü niyetli. Vay efendim o öyle olmayacak, vay efendim bu böyle olmayacak. Denetçi her şeyin doğrusunu bildiği halde müdahale edemiyor. Sen yanlışsın diyemiyor. Şu karar alınmış, bu karar alınmış diyemiyor. Bunu diyemeyince de pısırık bir şekilde onun altına ezilmek zorunda kalıyor. O zaman ben namusumla çalışan bir yönetim firmasıysam diyorum ki ben sizle çalışmam arkadaş. Siz pısırıksınız, korkaksınız. Siz haktan hukuktan anlamazsınız. Sesini yükselten biri olduğuna kanunen cevap veremediğiniz için korkarak bu işi bana yaptıramazsınız. Çünkü ben sizin denetçilerin istediği, talep ettiği şeylerle yürüyorum. Alın diyorum defterinizi suratlarına çarpıyorum. Ben seninle çalışmam diyorum. O yüzden kimse pısırık olmayacak. Kimse korkak olmayacak. Kanunlar belli, haklar, hukuklar belli. Eğer varsa orada bir kötü niyetli kişi, herkes bunun boğazını sıkmakla ve buna hesap sormakla mükellef hissedecek kendini. Türkiye'de bu yok. Komşu komşuyu görmeyince Oturup başka bir masada aleyhte konuşmalar var. İşte şunu yaptı, bunu yaptı, çatıyı kapattı, aşağıyı bilmem ne yaptı. Yanına gelince komşu nasılsın, iyi misin? Söylesene sıkıyorsa o adamın suratına. Sen bunu yapamazsın, ben buna müdahilim desene, diyemiyorsun. Ama arkadan kuyu kazmaya çalışıyorsun. O yüzden lütfen arkadaşlar, apartmanlarda, binalarda, sitelerde huzurlu oturmak istiyorsanız net olacaksınız. Ayna gibi net olmadığınız sürece devamlı sıkıntıyı siz yaşarsınız. Orada kat maliki olabilirsiniz, kiracı olabilirsiniz, yönetici olabilirsiniz, denetçi olabilirsiniz, dışarıdan hizmet veren bizim gibi bir firma olabilirsiniz. Ama verdikleriniz ve aldıklarınız netse kim gelirse gelsin karşınıza sizden farklı bir şey istiyorsa ilk tokatı basar devirirsiniz onu. Yapacağınız bu olmalı. Tamamen kanunlar eşliğinde haklarınızı bilin, bunun için de okuyun. Tavsiyelerim 1. Hiçbir zaman yönetici seçerken veya seçilirken hatırla gönülle yönetici seçmeyin ve seçilmeyin. Bir adamın yetkinliği yoksa onu ne yönetici yapın ne denetçi yapın. Ki denetçilerde kat maliki olma şartı var. Bakıyorsunuz çoğu binada adam kiracıyı denetçi yapmış. Veya bir dışarıdan denetim firmasından denetim hizmetinizi alın. Yönetici yanlış mı yapmış, doğru mu yapmış dönem içinde bunu daha net görün. Yani biraz paraya kıyın. Çünkü ekmeden hiçbir şeyi biçemezsiniz. Ama bizim toplumumuzda para vermeyelim, pul vermeyelim, en iyi hizmeti alalım, en güzel yerde oturalım, binamız hiç eskimesin, çalışanlarımız tazminat talep etmesin, çalışanlar 24 saat bize hizmet versin mantığı var. Ondan sonra da 3 sene, 5 sene sonra kaos gibi olaylarla karşı karşıya gelme durumu, çıkan bedelleri kim ödeyecek durumu gibi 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 bir sürü olay var. Konu bu. Tabii her zaman söylüyorum, her türlü konuda yazabilirsiniz ama yazılanlara baktığımda iki kişi arasındaki adam biri kiraya vermiş, biri kiracısı yok, demirbaşı varmış bana soruyor. Ben avukat değilim, ben kat mülkiyetçiyim. İki kişi arasındaki alışverişiniz beni ilgilendirmez. Ha, maliklerle ilgili, yönetimle ilgili, binanızla ilgili soracağınız bir şey varsa okey, cevabını her türlü vereyim. Vermeye çalışıyorum ve videolarda var. Ama bakıyorsunuz ev alan satan bizde soru olarak düşmüş hanemize. İşte avukatıyla problem yaşayan bizde. Arkadaşlar biz burada bedava, hiç kimseden bir bedel almadan sahada yaşadığımız tecrübelerle, Türkiye'nin en eski firmalarından biri olarak yaşadığımız tecrübelerle kanunları birleştirip yaşadıklarımız eşliğinde size çıkış yolları üretmeye çalışıyoruz. Burada lütfen bize içinden çıkamayacağımız, cevap veremeyeceğimiz sorularla gelmek yerine o videoları izleyin. Güzel güzel videolarımız çekildi. Hep oraya yüklendi. Hepsi var. Bütün konular var. Olmayan bir konu da yok içinde. Ha, çok daraldığınız noktada bize dönün, yazın. Çünkü bizim de yükümüz var. Bizim hizmet verdiğimiz binlerce konut, binlerce site, bunların içinde sivil toplum kuruluşları, kendimizi güncellememiz gereken eğitimler, seminerler, hep bunların içindeyiz. Ve inanın size firma sahibi olarak ben bir günde en az 13, 14, 15 saat çalıştığım zamanlar var ve bunlar %80'lerde. Yani ben 8 saat çalışan bir insan değilim.
Bu sebeple bunları paylaşın, bu videoları. Çünkü bilgi paylaştıkça büyüyor biliyorsunuz. Bize sorun, yazın ama dediğim gibi konular kat mülkiyeti kanunu olsun. Yaşadığınız sıkıntılar, yönetimsel sıkıntılar olsun ki size net cevap verebilelim. Ve bildirimlerinizi açın. Her yeni video size bildirim olarak gelsin. Beğenin, sayımız artsın, ulaşılırlığımız artsın. Benim tek niyetim bütün videolarımda söylediğim gibi Türkiye'de bilinçli bir kat maliki topluluğu yaratmak. Bunu ben tek yapamam. Benim gibi meslektaşlarım var, hocalarım var, avukat abilerimiz var, kat mülkiyetçi arkadaşlarımız var. İyi niyetli insanlar bunlar. Çoğunun videoları var. YouTube üzerinde bunları da izleyin, görün. Ama herkesin zikrettiği konu şu. Kat mülkiyeti kanunu çok iyi bilinmesi lazım. Bunu bilmeyen her malik kötü niyetli yönetimden kazık yemek zorundadır. Bilgilerinizi. Allah'a ısmarladık diyorum.